Merhabalar, Yanıt Okul'un değerli ve sevgili öğrencileri. Ben Mahmut Ezber, Fen Bilimleri Öğretmeni. Bugün ikinci konumuzla beraber sizlerle beraberiz. İklim ve hava olayları konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, iklim ve hava hareketleri. Kalınlığı 10.000 kilometreyi bulan atmosfer canlıların yaşaması için gerekli olan gazları bulunduruyor. Güneşten gelen zararlı ışınları engelliyor. Dünyamızın aşırı derecede ısınmasını veya aşırı derecede de soğumasını engelliyor. Yani bizim için yaşam alanı oluşturuyor bu atmosfer. Hava olayları gibi birçok etkiye de neden oluyor. Peki atmosferimizde bulunan gazları biliyor muyuz? Bu gazları bilmek zorundayız arkadaşlar. Atmosferde oranı en fazla olan gaz azot gazıdır. %78 oranında. Devamında bizim nefes almamızı da sağlayan oksijen gazı %21 oranında ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu ikisinin toplamı zaten %99 yapıyor. Geri kalan %1'lik kısımda ise küresel ısınmaya neden olan karbondioksit gazı ve güneşten gelen ışınlarla denizlerden, göllerden buharlaşarak atmosfere çıkan su buharı %1'lik kısmı oluşturuyor arkadaşlar. Atmosferde meydana gelen değişimlere hava olayları diyeceğiz arkadaşlar. Hava olayları güneşten gelen ısı enerjisine bağlı olarak oluşan basınç farkından doğan rüzgar, ısıtıcı etki sonucu denizlerden ve göllerden buharlaşan suyun atmosfere doğru çıkarken oluşturduğu nem ve burada yoğuşmalar sonucunda yeryüzüne düştüğü yağış şekilleri ve sıcaklık gibi değişkenlere biz hava olayları diyeceğiz arkadaşlar. Belirli bir bölgede kısa süre içerisinde etkili olan hava olaylarına da hava durumu diyeceğiz. Peki biz kaç tane hava durumu görebiliriz günlük hayatta? İşte bulutlu var, yağışlı var, parçalı bulutlu var, güneşli günler var. Peki hava olayları olarak biz bugün bu derste 6 tane hava olayını bu şekilde inceleyeceğiz. Ardından bir tane de rüzgar var. 7. hava olayımız, onları da detaylı olarak göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hava olaylarından yağmur, kar, dolu yukarı yazdırdım. Sis, çiğ ve kırayı aşağı yazdırdım. Bunu yazdırmamın nedeni yağmur, kar ve dolu gökyüzünde yoğuşarak yeryüzüne düşen hava olayları. Sis, çiğ ve kırağı ise yeryüzündeki su buharının atmosferden yukarı doğru çıkmadan yeryüzünde bir oluşuma girmesi. Yağmur için arkadaşlar eşleştirme sorularında su damlacıklarını arayacağız. Kar için buz kristallerini arayacağız. Dolu için ise buz parçaları ya da buz toplarını arayacağız arkadaşlar. Ve doluda aniden donma olayı gerçekleşmesi lazım.
Sis için ise arkadaşlar yeryüzündeki bulutlara diyoruz. Ve bu bulutların içerisinde su damlacıkları da olabilir, buz kristalleri de. Çiy için yine su damlacıkları diyeceğiz ama bu su damlacıkları gökyüzünden düşmemiş. Yani yeryüzündeki nesneler üzerinde oluşmuş olacak. Kırağı için ise yine buz kristallerini arayacağız. Buz kristalleri karda da vardı hocam diyorsunuz şimdi içinizden. Ama biz bu kırağıdaki buz kristallerini yukarıdan düşmüş değil, bir nesnenin üzerinde oluşmuş olarak aramamız lazım arkadaşlar. Gelin biraz daha detaylı olarak bunlara bakalım tek tek. Evet, ilki yağmur. Yağmur sıcak havanın etkisiyle yeryüzünden buharlaşan su yüksek yerlere doğru çıktıkça soğuk hava ile karşılaşarak yoğuşuyor ve çok küçük su damlacıkları haline geliyor. Gökyüzünde birleşen bu küçük su damlacıkları ağırlaşarak yeryüzüne doğru iniyorlar ve yağmur oluşuyor. Böylece yağmur oluşuyor. Yağmurun fazla yağması da sel gibi felaketlere neden olabilir arkadaşlar. Kar. Kar yine bulutlardaki su damlacıklarının soğuk havanın etkisiyle gökyüzündeki hava burada 0 santigrat derecenin altına inmesi lazım. Eksilerde olması lazım arkadaşlar. Ona dikkat edeceğiz. Buz taneciklerine dönüşüyor. Bunlar birleşerek yeterli büyüklüğünde ulaştığında kar taneleri haline alıyorlar ve bu şekilde yeryüzüne iniyorlar. Yine inme kelimesi var arkadaşlar. Yüksek kesimlerde biriken karın çeşitli nedenlerle büyük kütleler halinde aşağı inmesi sonucu oluşan çığ can ve mal kayıplarına neden olabilir. Buradaki çığın sonunda arkadaşlar yumuşak G var. Bir sonra öğreneceğimiz hava olayı çiğ ise sonunda Y harfi var. Buna da dikkat etmemiz lazım. Dolu. Havanın içinde soğumuş olan su damlacıkları soğuk hava ile karşılaşınca aniden donabilir. Bunun sonucunda buz parçaları ceviz büyüklüğünde, misket taneleri büyüklüğünde buz topları olarak yeryüzüne inmesi olayına dolu diyeceğiz arkadaşlar. Ki bizim ülkemizde her zaman dolu, her sene dolu yağışı olur ve bu maddi hasarlara da neden olabiliyor arkadaşlar. Arabaların üzerinde, tavanlarında göçükler oluşturabiliyor. Geldik yeryüzünde olan hava olaylarına, yani oluşumlara. Sis. Yerle temas eden, dikkat edin arkadaşlar, bakın gökyüzünde değil, yerle temas eden. Yerle temas eden hava içindeki su buharının yoğuşması veya donarak kristalleşmesi sonucu yoğuşurken su damlacıkları olur. O yüzden bu sisin içerisinde çok küçük su damlacıkları veya donarak buz kristalleri oluşur ya da buz kristallerinden meydana gelir diyor. Yani ben eşleştirme sorularında buz kristallerini gördüm diye hemen kar veya kırağı işaretlemeyeceğim. Buz kristalleri acaba bir şeyin üzerine mi düşmüş, yoksa yağmış mı, yoksa orada havada asılı mı kalmış? Havada asılı kalması, su damlacıklarının ve buz kristallerinin havada asılı kalması sisi oluşturur arkadaşlar.
Yoğun sis görüş mesafesini azalttığı için deniz, kara ve hava ulaşımını büyük ölçüde olumsuz olarak etkiler. Geldik çiğye. Yeryüzüne yakın su buharının soğuk nesneler üzerinde yoğuşması ile su damlacıkları oluşmasına çiğ diyoruz. Yani gökyüzünde çıkıp bir düşme olayı yok. Yeryüzündeki su buharı soğuk olan nesnelere çarpacak. Reklamlarda hep görürsünüz. İçeceklerin dolaptan çıkartılmıştır ve etrafında su damlacıkları vardır. Soğuk olan nesneler ortamda, bir odada, yaz aylarında genellikle görürüz bunu. Ortamdaki su buharını üzerlerinde yoğuştururlar ve buhu oluştururlar. Hatta cam kenarına gidip sıcak nefesinizi soğuk cama yapıştırdığınız zaman orada bir buğu bile görebilirsiniz. Biz buna ne diyoruz? Çiğ diyoruz arkadaşlar. Geldik kırağıya. Kırağı soğuk ilkbahar ve sonbahar gecelerinde havadaki su buharı yeryüzündeki toprak, bitki gibi nesnelerin, canlıların üzerinde buz kristalleri oluşturmasına kırağı diyoruz. Demek ki geceden çok üşümüşler. Yani gece hava sıcaklığı eksilerin altına düşmüş, arabaların camları üzerinde olabilir, çiçeklerin üzerinde olabilir. Bu eksiye düşmüş, sıcaklığı eksilere düşmüş olan nesneler ortamda sabah olunca ortamdaki su buharını kendi üzerlerinde hemen buz kristallerine döndürebiliyorlar. Buna kırağı diyoruz biz arkadaşlar. Kırağının sık oluşması bitkilerin gelişimini olumsuz yönde etkiler. Evet, geldik 7. hava olayımıza ki en çok sorunun geldiği kısımdır arkadaşlar. Rüzgar. Rüzgar oluşumu. Atmosferde bulunan gazlar ağırlıklarından dolayı yeryüzünde basınç oluşmasına neden olur. Burada biz basıncı bir sonraki ünitemizde DNA ve genetik kod var. Ondan sonra da basınç ünitesi var. Şimdi basınçtan hafifçe bahsedecek olursak masanızın, ders çalıştığınız masanızın üzerindeki kitapların, bilgisayarların, kalemlerin, nesnelerin masanın üzerinde birikmesi sonucu masa ayaklarıyla beraber zemine baskı yapar değil mi? Biz buna işte basınç diyebiliriz kısaca. İşte biz ne kadar masanın üzerine kitap indirirsek, ne kadar eşya koyarsak masada ayaklarıyla o kadar zemine baskı yapar değil mi? İşte bizim atmosferimizde de gazlar var. Bu gazlar yeryüzüne bir baskı yapıyorlar sonuç itibariyle. İşte biz de buna ne diyoruz? Basınç diyoruz. Peki bu basınç değişkenlik gösterebilir mi? Tabii ki. Sıcaklığın etkisiyle bu gaz tanecikleri hareketleniyorlar ve basınç farklılıkları oluşuyor. Bölgelerdeki havanın günlük veya mevsimlik olarak farklı ölçülerde ısınması sonucu bölgelerdeki yeryüzüne uygulanan basınç farklılıkları oluşur. Hava sıcaklığında çeşitli etkinler sonucunda oluşan değişimler yer yüzeyinde alçak veya yüksek basınç alanlarının oluşmasına neden oluyor. Evet, gelelim biraz da alçak ve yüksek basınç alanlarını detaylı olarak görmeye. İlk göreceğimiz basınç alanı arkadaşlar yüksek basınç alanı. Peki yüksek basınç alanı nasıl oluşuyor?
Isı vererek sıcaklığı azalan havanın yoğunluğu artıyor. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç da artıyor. Şimdi arkadaşlar burada bir görsel var. Dikkat edelim. Buradaki hava soğumuş. Soğuyan tanecikler birbirlerine yakınlaşmışlar ve sıkılaşmışlar. Sıkılaşan tanecikler buradaki yoğunluğu ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Artırmış oluyorlar. Yani havanın yoğun olduğu, soğuk olduğu alanlarda tanecikler birbirlerine yakınlaşarak zeminde baskıyı yani basıncı artırırlar. Ve tanecikler soğumanın etkisiyle ok işaretinden de anlayacağınız üzere aşağıya doğru bir alçalım hareketi gösterirler arkadaşlar. Yani yüksek basınç alanlarında basıncın fazla olduğu yerlerde hava akımı gökyüzünden yeryüzüne doğrudur. Yani alçalım hareketi görülür arkadaşlar. Burada tanecikler yeryüzüne doğru inerek bu merkezden, şu beyaz çizgilere dikkat edin arkadaşlar, merkezden çevreye doğru bir dağılım gösterirler. Buraya merkez diyoruz. Buralara çevre diyoruz. Evet, merkezden çevreye doğru olan hava akımına biz yüksek basınç diyeceğiz. Yüksek basınçta hava soğuktur. Buna dikkat etmemiz lazım. Ve gökyüzündeki tanecikler yeryüzüne doğru indiği için burada hava açıktır arkadaşlar. Yani güneşi görebiliriz. Havanın açık olduğu kısımlardır yüksek basınç alanları. Ve hava ne yapıyordur arkadaşlar? Dikkat edelim, alçalıyordur. Burada alçalan hava, bazen soruların görsellerin üzerinde alçalan hava yazarlar. Ve hemen öğrenciler alçak hava basıncını mı kastediyor acaba deyip burayı alçak basınç alanı alabilirler. Buna biz dikkat etmemiz lazım. Yüksek basınç alanında hava alçalır. Evet, gelelim arkadaşlar şimdi de alçak basınç alanına. Alçak basınç alanının ise ısı alarak sıcaklığı artan havanın yoğunluğu azalıyor. Bu durumda havanın yeryüzüne yaptığı basınç da azalıyor. Yani biz ders çalışma masamızın üzerindeki kitapları ve kalemleri raflara kaldırmışız gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Masa rahatlamış yani. Peki biz burada havada nasıl yapıyoruz bu olayı? Havanın ısınması sonucu taneciklerin gökyüzüne doğru birbirleri arasındaki mesafeyi açarak yükselmesi olayı. Peki bu tanecikler gökyüzüne doğru gidince neleri oluşturuyor arkadaşlar? Tabii ki bulutları oluşturuyorlar. Yani bulutların olduğu yerde ne deriz? Hava kapalıdır. Bulutların olduğu yerlerde ne olur arkadaşlar? Yağışlar olur. Yani alçak basınç alanlarında yağmur, kar, dolu gibi olaylar görülebilir. Hava ısınmıştır ve gökyüzüne doğru çıkmıştır. Hemen bir anda olmayabilir ama buradaki hava gökyüzüne doğru çıkarak bulut oluşumuna neden oluyordur. Burada hava sıcak olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi taneciklerin arasındaki mesafeler açılıyor ve bu alan rahatlıyor. Buradaki tanecikler peki gökyüzüne nasıl çıkıyor? Şu beyaz çizgilere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Burada görüyorsunuz dışarıdan bu tarafa doğru bir toplaşma var. Dışarı dediğimiz neresi oluyor? Çevre. Burası ne oluyor arkadaşlar? Merkez.
Gördünüz mü? Yüksek basınç alanıyla tam zıttı. Bu sefer yeryüzündeki hava çevreden merkeze doğru toplanıp merkezden de ısınarak yukarı doğru çıkmıştır. Ve buradaki havanın yoğunluğu daha azdır ve burada yağış olayları görülebilir. Bulutlar vardır, hava kapalıdır. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Sorularda zira sadece yüksek ve alçak basıncı ayırt etmeniz için şu ok işaretleri bile verilebiliyor. Bu ok işaretlerinden yola çıkarak sizin alçak ve yüksek basınç alanlarını belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, peki iki basınç alanını yan yana getirelim. Burada yüksek basınç alanı ok işaretinden de anladığımız üzere, burada ise ok işaretinin yukarı doğru gitmesinden de anlayacağımız üzere alçak basınç alanı. Evet, yüksek basınç alanında daha çok tanecik var dedik. Tanecikler birbirlerine yakınlaşmışlar ve sıkılaşmışlar dedik. Alçak basınç alanında ise tanecikler aralarındaki mesafeyi açarak gökyüzüne doğru çıkıyorlar dedik, değil mi? Peki bu basınç farklılığı ne oluşturacak? Tabii ki yatay yönlü hava akımını oluşturacak arkadaşlar. Yatay yönlü hava akımına biz ne diyoruz? Rüzgar her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına olacak arkadaşlar. Bunu unutabilirsiniz. Burada size hemen bir tüyo verelim. Yüksek basınç alanı, dikkat edin Ü harfi var içerisinde. Rüzgarımızın da ilk sesli harfi Ü. Alçak basınç alanı içerisinde sesli harfi olarak A var. Rüzgarımızın da ikinci sesli harfi A. Yani rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğru. Evet, alçak basınç ile ilgili görselden de anlaşılacağı üzere bulutlar var ve buradaki bir kişi gökyüzüne baktığı zaman bulutlardan dolayı güneşi göremeyecek arkadaşlar. Buradaki bir kişi ise gökyüzüne baktığı zaman önünde bir engel olmadığı için, hava açık olduğu için güneşi görebilecek. Güneşi buraya yazdıkları için, güneş olduğu için burayı sıcak alanmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sakın bu yanılgıya düşmeyin. Güneş var diye sıcak olacak diyemeyiz arkadaşlar. İlla güneşi görüyoruz diye ısındığımız anlamına gelmez. Evet, sorularda bazen de sadece rüzgarın yönünü temsilen bir nesne kullanırlar. Burada mesela bu sorumuzda Türk bayrağını kullanmışız. Türk bayrağının esiş yönüne bakarak biz basıncın alanlarını belirleyebiliriz. Mesela burada K, N, L ve M alanları var. Şimdi hangisinden başlayalım? En arkadaki bayrağımızdan başlayalım. En arkadaki bayrağımız gördüğünüz gibi bu tarafa doğru esiyor. Ben ne anlıyorum bu durumda? Demek ki L'nin K'den daha çok basınca sahip olduğunu alıyorum. L'ye yüksek basınç alanı dersem K'ye alçak basınç alanı demem lazım. Peki burada da N'den K'ye doğru bir görüyorsunuz rüzgar yönü var. Bayrağımızın esişinden anlıyoruz. Demek ki N de K'ye göre yüksek basınçlı bir alan. Peki burada N ile M alanlarına bakalım. Bayrağımızın esiş yönü bu tarafa doğru. N'ye de yüksek basınç yazdık. Peki M'ye de yüksek basınç yazarsak Aynı. Demek ki basıncı sadece yüksek ve alçak diye ayırmak yeterli olmuyor. Bunlar için rakamsal ifadelerde kullanmamız lazım. Yani yazılıdan 90 almak da yüksek, 95 almak da yüksek. Ama 95 90'a göre daha yüksek. Yani bu alanlar arasında biz rakamsal bir veri vermemiz lazım. Hemen rakamsal veri verelim. Bunu da kırmızı kalemlerle yazalım. Ben K alanına, alçak basınç alanına 30 basınçlı 30 bar diyorum. Bu arada barometrede basıncı ölçen aletimiz. 30 diyorum arkadaşlar. O zaman L'ye ne demem lazım? 30'dan daha büyük bir rakam vermem lazım. Hemen ne yapıyorum? 40 verdim. Geldim N'ye? Görüyorsunuz 30'dan daha büyük olması lazım. Çünkü yüksek basınç alanı. Ne diyelim? 50 diyelim arkadaşlar. Rakamlar verince işim daha kolaylaştı. Bakın N ve M'ye baktığımız zaman M'den N'ye doğru rüzgar esmiş. Yani M alanı N'den daha yüksek bir basınca sahip olacak. O zaman 50'den daha büyük bir rakamı hak ediyor. Kaç verelim arkadaşlar? 70. Şimdi bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bakın burada bir sıkıntılı bir durum var. L ile M arasında rüzgarımızın yönü bu tarafa doğru. 40'tan 70'e doğru hiç rüzgar olur mu? Olmaz. Demek ki biz bu L'ye az bir rakam vermişiz. Hemen rakamımızı düzeltiyoruz. 40'ı siliyorum ve 70'ten daha büyük olması gerektiği için 80 basınç yazıyorum arkadaşlar. 80 barlık basınç olsun. Ve gördüğümüz üzere rakamsal olarak farklılıklara göre de rüzgarın yönünü belirlemek en güzeli olur arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Rüzgar hep aynı yöne eser? Rüzgarın yönü değişir mi? Tabii ki değişir. Nasıl değişir? Bizim günlük yaptığımız hareket vardı. Gece ve gündüzün oluşmasına neden olan kendi ekseni etrafımızdaki dönme hareketi. Bu hareket sonucunda bazen sıcaklığımız farklılık gösteriyor. Gündüz yaşanan yerde sıcaklık artışı oluyor. Gece yaşanan yerde ise sıcaklığımız düşüyor. Peki tamam, yine ona rağmen gündüz yaşanırken bile rüzgar bir anda yön değiştirebiliyor. Bu nasıl olabiliyor? Bu da rüzgarın hareket halinde olduğu yerlerdeki ısınmanın farklılığı. Yani burada deniz ve kara var. Gündüz deniz ve karanın ısınması aynı olmuyor. Denizler öz ısıları büyük, yani su öz ısısı büyük bir madde olduğu için öyle kolay kolay ısınamıyor arkadaşlar. Gündüz güneş görmesine rağmen denizlerimizin sıcaklığı karalardan daha düşük oluyor. Gündüz güneş varken karalar güneşi görür görmez hemen 1-2 saat içerisinde çok yüksek sıcaklık artışları gösteriyor. Ama deniz, ama su öyle değil. O yüzden ne anlıyorum? Demek ki gündüz denizler yüksek basınç alanı, karalar alçak basınç alanı. Yani gündüzleri güneş varken rüzgar denizden dağlara doğru, karalara doğru olacak ve buradaki insanlar deniz kokusunu alacaklar. Peki gece nasıl olur? Güneşin batmasıyla karalar akşam 9-10'lara doğru hemen soğumuş.
Deniz ise biraz daha ılıklaşmış. Çünkü öz ısısı büyük olduğu için öyle kolay kolay ısınmıyordu. Akşama doğru anca ısınmış oluyor. Bu durumda rüzgarın yönü de karalar soğuk olduğu için yüksek basınç alanı, YB diye kısalttım. Deniz ise alçak basınç alanı oluyor. Gece de ne oluyor rüzgar? Karalardan denize şeklinde meltem halinde esiyor arkadaşlar. Biz de buna ne diyoruz? Gece meltemi. Gece melteminin yönüyle gündüz melteminin yönü gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı. İklim bir yerde uzun bir süre gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, rüzgar, yağış şekli gibi olayların ortalamasına iklim diyoruz. Bir yerin iklimi o yerin enlemine, yükseltisine, yer şekillerine, kalıcı kar durumuna, denizlere olan uzaklığına bağlı olarak değişiklik gösterir. İklimi inceleyen bilim dalına biz iklim bilimi diyeceğiz arkadaşlar. Diğer adıyla da klimatoloji. Şimdi burada klimatoloji bir tiyomuz olsun arkadaşlar. Önüne i harfi koyduğunuz zaman bakın iklim çıkıyor. Dünya üzerinde her bölgenin kendine özgü iklimi vardır. Peki bizim ülkemizin de kendine özgü iklimleri var arkadaşlar. Bunları da görelim hemen. Ülkemizin 3 tane iklimi var. Akdeniz'e ve Ege Denizi'ne kıyısı olan yerlerde Akdeniz iklimi, Karadeniz'e kıyısı olan yerlerde Karadeniz iklimi, herhangi bir denize kıyısı olmayan, sarıyla gösterilmiş, yani denizle bağlantısı olmayan, tamamen karayla bağlantısı olan yerlerde ise karasal iklim görülür arkadaşlar. Bu tarz görseli olan sorularda çoğunlukla şunu yoklarlar arkadaşlar. İstanbul'un, daha doğrusu Marmara'nın, şöyle farklı renkte çizelim. Şöyle Marmara'nın gördüğünüz gibi 3 iklime de 3 iklimin de görüldüğü, yaşandığı yerler var. Evet. Geldik hava olaylarıyla iklim arasındaki farkları biraz daha detaylı olarak görmeye. Hava olayları dar bir alanda kısa bir süre içerisinde görülen atmosferik olaylardır. Yani sabah bir uyandınız, yağmur yağmış. Yağmur yağar, 2 saat sonra durur. Tekrar güneş açabilir. Kar yağar, 1 saat sürer, 2 saat sürer, bir gün sürer, 2 gün sürer. Kar yerde kalır. Ertesi gün bir bakmışsınız karlar erimiş. Okullar kar tatiline girer. Ertesi gün okulların kar tatili bitmiştir, okula gitmeye başlarız. Yani kısa sürede gerçekleşen bir olaydır hava olayları. Ve dar bir alanda olur. Yani işte İstanbul'da kar tatili olur ama Ankara'da olmaz. Erzurum'da olur ama Antalya'da olmaz. Günlük değişkenlik gösteren atmosferik olaylarını inceliyoruz hava olaylarında.
Değişkenlik fazla oluyor. Hava durumundan bahsederken güneşli, rüzgarlı, yağmurlu gibi kelimeler kullanacağız. Ve hava olaylarını inceleyen bilim dalına da meteoroloji diyeceğiz. Hava olaylarını inceleyen bilim dalı meteoroloji, zaten loji, bilim eki. Peki bu bilime hakim olan, bu bilimi icra eden kişilere ne diyeceğiz? Meteorolog. Aynı biyoloji ve biyolog gibi arkadaşlar. İklime bakalım şimdi. Geniş bir bölgede, hava olayı nasıldı? Dar bir bölgedeydi. Uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. Yani ben bugün yağmur yağdı, yarın yağdı mı diye not ediyorum. Bugün yağmıştı, yarın yağmadı. İşte 17 Ekim'de yağdı, 18 Ekim'de yağmadı, 19 Ekim'de hava sıcaktı, 20 Ekim işte soğuk oldu. Böyle böyle notlarımı tutuyorum. 30-35 yıllık veriler oluşturuyorum ve bu 30-35 yıllık verilerin sonucuna dair bir ortalama çıkarıyorum. Yani şunun gibi sizin eğitim hayatınızın sonunda verilen bir takdirname gibi bir şey. Uzun süreli atmosfer olaylarının ortalamasını inceliyor. Değişkenlik az oluyor. İklimden bahsederken kurak, yağışlı, soğuk ve sıcak gibi kelimeler kullanırız. Bu konuda incelemeler yapan bilim dalına klimatoloji diyoruz. Yine bu bilime hakim olan, icra eden kişilere de klimatolog diyeceğiz arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi sonunda log eki var. Bu da kişiye ait olan ünvan. Evet, iklim dedi ki kolay kolay değişmez. Ama dünyamızın iklimi bazı durumlarda değişiklik gösterebiliyor ki nasıl oluyor bu? Sera gazlarının sonucunda küresel iklim değişikliği dediğimiz bir olay yaşıyoruz. Atmosferde birikerek güneş ışınlarının yeryüzünden uzaya yayılmasını engelleyen gazlara sera gazları diyoruz. Peki nelerdir bu sera gazları? Hemen buraya not alalım. Karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit. Dikkat edin, hepsinin sonunda O2 var. Oksijen var. Baş harfleri C, N, S. C, N, S'yi yan yana yazdığımız zaman sanki bize böyle bir isim çağrıştırıyor. Evet, bu gazlar yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarını tutarak tıpkı seralarda olduğu gibi dünyanın sıcaklığının korunmasına sebep oluyor. Sera gazlarının yapmış olduğu bu etkiye sera etkisi diyoruz ve sera etkisi sonucunda da global warming dediğimiz küresel ısınma yaşıyoruz arkadaşlar. Küresel ısınma nelere neden oluyor? Buzulların erimesine, su kaynaklarının azalmasına, çölleşmenin artmasına, bazı canlı türlerinin yok olmasına, mevsim koşullarımızın değişmesine, canlıların yaşam alanlarının daralmasına neden oluyor.
Bu görselimizde de görüldüğü gibi güneşten gelen ışınlar görüyorsunuz atmosferimize girdikten sonra orada bir tutulmaya maruz kalıyorlar. Çok gecikiyorlar, çok zaman harcıyorlar ve buradaki geçirdikleri zaman dünyanın daha fazla ısınmasına neden oluyor. Dünyaya çarptıktan sonra atmosferden çıkmak istediklerinde sera gazları buna müdahil oluyorlar. Çünkü yavaşlamış güneş ışınlarını geri döndürebiliyorlar. Ve tekrar atmosferin içerisine döndükleri için bu güneş ışınları dünyamızın yıllık ortalama sıcaklığını 1-2 santigrat derece artırıyor. Bu sıcaklık artışı da bizim kutuplardaki buzullarımızın erimesine, deniz seviyesinin yükselmesine neden oluyor. Evet arkadaşlar, gelin şimdi de birkaç örnek soru çözelim. Bir rüzgar gülü yanan bir ispirto ocağının üzerine şekildeki gibi yaklaştırıldığında rüzgar gülünün bir süre sonra döndüğü gözlemlenir. Bu durum aşağıdaki yargılardan hangisini doğrular? İspirto ocağının ısıttığı hava tanecikleri ısındıkça enerjileri artıyor ve buradan yukarı doğru harekete başlıyorlar. Aynı Kapadokya'daki balon turları gibi arkadaşlar. Bir bakalım şıklarımıza bakalım şimdi. A şıkkı sıcaklığı artan hava moleküllerinin hareketi de artar. Evet, A şıkkı sanki istediğimiz cevabı direkt verdi bize. Diğer şıklarımıza bakalım. B şıkkı hava moleküllerinin hareket yönü her zaman yukarı doğrudur. O zaman alçak basınç alanında evet yukarı doğru ama yüksek basınç alanında aşağı doğruydu. Haksızlık etmiş oluruz yüksek basınç alanına. C şıkkı yalnızca ısıtılan hava molekülleri hareket eder. Hayır, soğuyan hava molekülleri de hareket ediyor. Soğudukları zaman yeryüzüne doğru iniyorlar. D şıkkı yağmur oluşumu için hava moleküllerinin yükselmesi gerekir. Maalesef bu da yanlış. Yani buradan çıkartabileceğimiz bir durum değil bu. O yüzden cevabımız A şıkkı. Bir başka soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen cümlelerin iklim ve hava olaylarına ait olanları şeklinde sınıflandırması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Evet, birinci, Antalya sabah saatlerinde yoğun yağışın etkisi altında kaldı. Ne zaman kalmış? Sabah saatlerinde. Yani kısa süreli bir olay. O zaman nedir? Hava olayıdır. H harfi koyduk arkadaşlar. 2. En sıcak ülkeler ekvator bölgesinde yer almaktadır. En sıcak geniş bir alandan bahsediyor. Ekvator bölgelerinden bahsediyor. O zaman iklimden bahsediyor olabilir arkadaşlar. 3. Ege bölgesinde yazlar sıcak ve kurak geçer. Ege bölgesi geniş bir alan. Yazlar uzun bir zaman dilimi. O zaman iklimden bahsediyor. 4. Sabahleyin yaprakların üzerinde çiğ bir hava olayıdır. O zaman 4'e de ne diyoruz? Hava olayı diyoruz. Hemen şıkkımız ne yapıyoruz? İklim için 2-3'ü arayacağız arkadaşlar. A şıkkında iklim için 2-4 demiş, gitti. B şıkkında 1-4 demiş, gitti. C şıkkına bakıyoruz. İklim için 2 ve 3. Hava olayları için gördüğünüz gibi 1 ve 4.
Evet, cevabımız C. D şıkkı için 3 ve 4 demiş. D'yi de eledik. Evet arkadaşlar, iklim ve hava olayları konusunu bitirdik. Bu dersin PDF'ini alta bırakıyoruz. Çıktısını alabilirsiniz. Benimle çalışabilirsiniz. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki DNA ve kalıtım konusunda görüşmek üzere.